Evet sevgili kardeşim, 6. sınıf asal sayılarla alakalı soru çözümü yapacağız. İçinde yeni nesil sorular da var. Şimdi güzel kardeşim, konuyu çok iyi biliyorsun. Asal sayılarda zaten hiçbir şey yok. Asil sayılar deyip işi bitiriyorduk. Asil. Mevzu ondan ibaret. Asil sayı ne demekti? Sadece önüne gelen her adama bölünmüyordu bu. Sadece kendisine ve 1'e bölünüyordu. Mesela 17 bir asil sayıdır. Çünkü sadece 1'e ve kendisine bölünüyor. 20 asil değil. Neden? Ya önüne gelen her adama bölünüyor. 1'e bölünüyor, 2'ye bölünüyor, 4'e bölünüyor, 5'e bölünüyor, 10'a bölünüyor. Tamam mı güzel kardeşim? Peki hemen sorulara başlayalım. Yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi sana diyor ki burada bütün tek sayılar asaldır. Doğru mu? Yanlış. Neden? Mesela 9. Tek ama asal değil. Gitti. Çift asal sayı yok. Yanlış. Çift asal sayı vardır. Nedir? 2. Bu da yanlış. 1 ve 2 yanlış. Gitti. Peki 30 sayısının asal çarpanları 3 ve 5. Şimdi 30 sayısının asal çarpanlarını bulalım. Kaçtır? 3 ve 5'tir diyor. Bu doğru ama bulalım istersen. İçinde başka var mı acaba? Yanlış bu da. Neden yanlış? Doğru dedik. Kusura bakma kardeşim. Şimdi 30. Nasıl buluyorduk bunu? 30 sayısının asal çarpanlarını bölen listesi yapıyorduk bu şekilde kardeşim. 2'ye böldük 15. Şimdi 15 2'ye bölünüyor mu? Hayır. Kaça bölünüyor 15? 3'e bölünüyor 5. 5'e bölünüyor 1. 2, 3 ve 5'tir. Demek ki 2 de var. 3 de yanlış. O yüzden cevap yalnız 4. Yani bunu şöyle de yapabilirdin. 30 sayısının asal çarpanlarını bulurken 30'un tüm çarpanlarını bulurdun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yok, 9 yok, 10 var, 15 var, 30 var. Bunlardan asal olanları işaretlerdim. Bu şekilde de yapabilirdin. 2, 3 ve 5. Biz burada bölen listesi yaptık kardeşim. Aynı olay. Demek ki yalnız 4. Hemen bir sonraki soruya baktık. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir asal sayı değildir? Şimdi 24'ten 17'yi çıkardım ne yapar? 7. Asal mı? Evet. Geç. 34'ten 15'i çıkardım ne yaptı? Ne yapıyor kardeşim? 21 mi yapıyor? 34'ten 15 19 yapıyor. Asal mı? Evet. Geç. 35'ten 24'ü çıkardık. 11 yapıyor. Asal. Asal değil mi? Geç. 171'den 60'ı çıkardık. 111. Şimdi hemen gördüğünde asal zannedebilirsin ama 3'e bölünüyor. Bak rakamları toplamı 3. Dolayısıyla asal değil. Tamam mıdır can kardeşim? Peki. Geldik buraya. Çarpımları 91'e eşit olan ve asal sayı oldukları bilinen iki doğal sayının toplamı kaçtır? Şimdi iki tane doğal sayı var. Asal olacaklar. Asal olacaklar ve çarpımları 91 olacak. Şimdi çarpımları 91 olan sayıları düşün.
Ve asal olması lazım. Bu iki sayının çarpımı 91 olacak ve asal. Ne var? 13 ile 7 var. 13 kere 7 91. Hemen buradan gördük. Nasıl gördük hocam? Bunu şöyle düşünebilirsin bak. 90. Mesela 91'i 90 düşün. 10 kere 9. Şimdi bu bir tane artmış 91 olmuş. 7 kere 3 21. Demek ki 13 ile 7'yi çarptım 91 yapıyor. Buradan düşünebilirsin. Zaten 91'e alış her yerde karşına çıkıyor bu. Şimdi bunun sana neyini soruyor? Toplamını. Toplamı da ne yapar? 13, 7 daha 20. Bak. İki tane doğal sayımız var. Asal. 13 ve 7 çarpımında 91. Bunların toplamı ne yapıyor? 20. Bu da bu şekilde geçtik. Şimdi geldik. Büyük ihtimal son sorumuz bu. Bir tane asal sayı oyunu varmış. Kural 1, kural 2 diyor. Ve tabloya göre şu ifade en küçük ne olur? Şimdi bir kere bu ifadenin küçük olması için şimdi yuvarlaktan üçgeni çıkarıyormuş. Bu nasıl küçük olur? Yuvarlağı küçük, üçgeni büyük almaya çalışırsın. Çünkü bir sayıdan bir sayıyı çıkarıyorsun. Mesela A'dan B'yi çıkaracaksın. Bu ifadenin küçük olması için mesela A'nın 10, B'nin de 9 olsa küçük olur. Ama A'ya 10, B'ye 5 verirsen büyük oluyor bak. 10 eksi 9 1 iken 10 eksi 5, 5 çıkıyor. Demek ki B'yi mümkün olduğunca büyük, A'yı mümkün olduğunca küçük alacaksın. Burada da öyle. Yuvarlağı küçük, üçgeni büyük alacaksın. Peki yan tarafta yine çıkarma var. Mantık aynı. Üçgeni küçük, kareyi büyük, büyük alacaksın. Şimdi buna göre yapalım. No 1'e asal olmayan bir sayı yazılacakmış şuraya. Asal olmayan. Tamam. No 2'ye yani buraya No 1'deki sayıdan büyük. Bak No 1'deki sayıdan büyük. En küçük asal sayı. He, mesela bak örnek vermiş. Numara 1'e 12'yi yazdı ya, asal değil. Numara 2'ye 12'den büyük en küçük asal sayı 13. Olay bitti. Şimdi buna göre tabloyu bulmaya çalışalım. Şimdi üçgen 47'den küçük olacak. Değil mi? Ve asal olmayacak. Ve üçgeni mümkün olduğunca küçük bulmaya çalışacağım. Önce bir kareyi bulalım istersen. Şimdi kare 24'ten büyük olacak ve asal olacak. Ne olabilir? 25 asal değil. 26 değil. 27 değil. 28 değil. 29. Demek ki kare 29 olabilir. Ama daha büyük olabilir mi? Şimdi numara 2 numara 1'den büyük en küçük asal sayı olamaz. Demek ki kare en çok 29 olabilir. En küçük asal sayı dediği için. Kareyi bulduk 29. Gelelim üçgene. 47'den küçük asal olmayan bir sayı. Hocam 46. Daha küçüğü yok mu? Bak üçgeni küçük al diyor. 45.
Var. Hocam 44 de olabilir. Asal değil. Evet. 43 olamaz. Çünkü 43 asal. O yüzden en son 44 olur. Üçgenini bulduk 44. Gelelim şimdi yıldıza. Yıldızın 32'den büyük bir asal sayı olması lazım. 33 değil, 34 değil, 35 değil, 36 değil, 37 asaldır. Demek ki yıldız ne olur kardeşim? 37 olur. Geldik yuvarlağa. 41'den küçük asal olmayan bir sayı. Ve mümkün olduğunca küçük yapacağım. 40 yok. Daha küçük var. 39 daha küçük. 38 37 37 asal, o yüzden olmaz. 38 olur. Olay bitti kardeşim. 38'den 37'yi çıkardım. Burası 1 yaptı. Artı. 44'ten 29'u çıkardık. Burası ne yaptı kardeşim? 44'ten 29'u çıkardığın zaman 15. 1 ile 15'i toplarsan sonuç ne yapar? 16. Çok güzel bir soruydu. Özellikle şu son soruyla tekrar bir ilgilenmeni istiyorum. Güzel kardeşim benim. Allahu Teala'ya emanet ol. Görüşürüz inşallah.